Yararlanmak öncelikle. Ondan sonra da Çukurova'da ve halkımızın arasında gördüğümüz bazı eksiklikleri tamamlamak ihtiyacı. Halkımızın daha rahat, daha ferah yaşaması için, insanların insana yönelik çalışmaların olması için aday oldum. Umarım bu adaylık süresince de bütün insanlarımızla, Çukurovalılarla beraber iyi bir çalışma yürüteceğimizi düşünüyorum. Değerli basın arkadaşlarım, basın mensubu arkadaşlarım, ben daha önce Karaisalı İlçe Başkanıydım, biliyorsunuz. Karaisalı'da belediye başkan adaylığı yaptım. Milletvekili aday adayı oldum şu geçtiğimiz dönemde. Şimdi de belediye başkan adaylığına Çukurova'nın aday oluyorum. Bunun nedeni de biliyorsunuz Çukurova'da ben doğdum, büyüdüm. Burada emek sarf ettim, emekli oldum, öğretmenlik yaptım. Emeklerimin bileşkesini, meyvelerini de yine Çukurova'da, Çukurovalılarla beraber kullanmak istiyorum. Bu yüzden biriktirdiğim birikimimle Çukurovalıların hizmetinde olmak istiyorum. Özellikle kadınlarımıza, gençlerimize daha çok yer verilmesi, belediyede veya belediyenin yan kuruluşlarında, belediyenin imkanının olabildiği her yerde kadınların ve gençlerin olmasını istiyoruz. Yani bir kadının kalbinde anne sevgisi var. Benim kalbimde de Çukurovalılara karşı çok büyük bir anne sevgisi var. Umarım bu anne sevgisini herkese gösterebilirim. Gösterdiğim zaman da inşallah karşılığını alacağımı düşünüyorum. Zamanımız şu zamanda çok gerginiz. Hepimiz gerginiz. Ama bence gerginlik zamanı değil. Partimizde ve ülkemizdeki gerginlikleri geride bırakıp birlik ve beraberlik içerisinde hizmet etme zamanı diye düşünüyorum. Bu hizmetimizde de inşallah partimizin, parti dışındaki diğer arkadaşlarımızın kendi görevlerinde iyice olgunlaşmış, artık becerisini son dereceye getirmiş arkadaşlarımızın da size bunları sunacağını düşünüyorum. Bence çok iyi olacak. Tabii ki bence. Artık sizce nasıl olacak? Bir de arkadaşlar biliyorsunuz kadın siyasette çok az. Maalesef yeterli değil. Bütün partilerimizde kadınların yeri neredeyse en son kapıdan bir önceki durumunda. Ben bunu bizatihi yaşadığım için söylüyorum. Siyasette kadın olmak çok zor. Türkiye'de kadın olmak çok zor. Ben emekli olduktan sonra iş yeri kurdum kendime. Kendi mücadelemle yaptım bunu. Yani kimse de gelip benim elimden tutmadı. Ama ben başardım.
Umarım ve inanıyorum ki bunu da başaracağım. Çukurovalıları, Çukurovalı gençlerimizi, kadınlarımızı bulundukları yerden en az şöyle birkaç metre yukarıya çıkaracağıma ben inanıyorum. Çünkü şeffaflık çok önemli. Kadınlar şeffaftır. Kadınlar eline mendili ya da temizlik